Zindan tamamlandı. Woo Jin-chul, Sung Jin-woo'nun patronu kendi gölge askerine dönüştürmesine şaşırır. Ona Jima adını verir. Böylece patronu taşıyarak zindan baskını tamamlar. Japonya'da gökyüzünde büyük bir yarık açılır. Bu bir kapı mı? Japonya'daki raporlara göre hangi avcıya güvenileceği konusunda ikilem vardır. Dünya çapında birçok kapı açıldığından işin ehli tek kişinin Rus avcı Yuri Orlov olduğunu düşünürler. Otoparkta Çay Hain'i fark eder, Cha Hain kaçar. Sung Jin-woo onun neden geldiğini sorar. Arabasını almak için geldiğini söyler çünkü son seferinde onu ışınladığını açıklar. Meseleye gelince gücü hakkında konuşmak ister. Sung Jin-woo ona aldığı mesajı sorar. Min Byung-gyun'un kendisine, ona hizmet etmekten keyif aldığını ve gücünün büyüklüğünün tehdit oluşturabileceği konusunda dikkatli olması gerektiğini söyler. Şimdi gücünün kaynağını ve sistemi öğrenmesi gerekiyordur. Ofise döndüğünde kardeşinin durumunu kontrol etmek için gölge görüşünü kullanır ama kazara fazla şey görür. Bu da onu utandırır. Müzakere odasında Yuri Orlov, Japonya'ya destek için günde 10 milyon dolar talep eder ama aklında başka kötü niyetler de var gibi görünür. Annesi ona iyi olup olmadığını sorar, Jin-Woo gülümseyerek iyi olacağını temin eder. Çift katmanlı zindana geri dönme zamandır. Zindanın içinde avcılar önlerindeki gizemli kapı karşısında şaşkındırlar. Çok tehlikeli olduğu için ayrılmalarını söyler. Bu zindan onların mülkü olduğu için devam etmek isterler ve Sung Jin-woo onları durdurmaz. Parti lideri içeri girerken Sung Jin-woo onu kesilmekten son anda kurtarır. Gruba çift zindanın ortaya çıktığını Avcılar Derneği'ne bildirmelerini söyler. Zindanın içi nostaljik hissettirir. Heykelleri kontrol eden gücün yerini hisseder. Önündeki heykelle yüzleşir ve işte o zaman heykel konuşmaya başlar. Dernekte Woo Jin-chul, Sung Jin-woo'nun çift zindana girdiği haberini alır. Heykelden kanatlar çıkar ve tablet kırılır. Sung Jin-woo heykele onu kendisinin mi çağırdığını sorar. Heykele ver der. Bunu Jin-woo'nun son sınavı olarak ilan eder. Hayatta kalabilirse Sung Jin-woo'ya gerçekleri söyleyecektir. Gölge savaşçılarını çağırmaya çalıştığında sistem onu engeller. Yalnız savaşması gerekir, sisteme erişimi yoktur. Heykel kılıcını sallarken onu yakalar ve kırarak karşı saldırıda bulunur. Başka bir heykel silahını sallar ama o da karşı saldırıda bulunarak diğer heykellere doğru atılır. Taş oku engeller ve geri gönderir. Hep bu anı beklemiştir. Heykel bu şovu basit bir insan için etkileyici bulur. Sung Jin-woo zorlanır ama kazanabileceğine inanır. Birden devasa heykel ayağa kalkar. Bu, yaşamla ölüm arasındadır. Heykellerin sonu gelmez. Devasa heykelin gözleri parıldar. Sung Jin-woo, diğer heykelleri lazerden korunmak için bir barikat olarak kullanır. Ölümden kıl payı kurtulur.
Büyük heykelin yanına koşar, heykel ayağını kaldırıp yere vurur. Ancak Sung Jin-woo kaçar ve üzerine sıçrar. Devasa heykel tekrar saldırmak üzeredir ama zamanında kaçar ve onun omzuna doğru koşar. Yeteneğini kullanır ama sadece bir çizik bırakır. Durumu analiz eder. Tüm enerjisini yumruğuna yükler ve ağzın kenarındaki boşluğa saldırarak yüzünü parçalar. Heykel yere düşer. Artık gelişmiş olan nesne kontrol yeteneğiyle heykelleri hareketsiz hale getirir. Gizemli varlık performansı için onu alkışlar. Ama henüz bitmemiştir. Onu 10 dakika içinde yenmesi gerekir. Yoksa kalbi duracak. Gerçekten kimsin? Sorusunu sistemin mimarı olduğunu söyleyerek yanıtlar. Zindanın dışında Wo Jin-chul içeri girerken tüm vücudunun titrediğini hisseder. S-Rank avcılardan destek ister. Sung Jin-woo, sen aslında kimsin? Sistemin mimarı birçok kol çıkarır ve ışık hızıyla Sung Jin-woo'ya doğru atılır, yıkıcı bir darbe indirir. Duvara fırlatılmıştır. Ölecek miyim? Sung Jin-woo ayaklarının üzerinde durduğunda mimar peş peşe darbeler indirir. Zar zor dayanmaktadır. Heykel, Sung Jin-woo'nun beklentileri aştığını görünce gülümser. Kaosun ortasında mimarın yüzüne bir yumruk atar. Mimar, dövüşlerini heyecan verici bulur. Onu bir oyuncu yapmanın gerçekten iyi bir fikir olduğunu söyler. Yeteneğini kullandığında işe yaramaz. Mimar onunla aynı yetenek setini kullanabilmektedir. Jin-Woo'yu öldürüp öldürmemesinin önemi olmadığını söyler. Kaderi zaten belirlenmiştir. Sonuçta sistem mimarıdır o. Sung Jin-woo, zamanın az kaldığını fark eder. Mimar yere atlar ve ardı ardına saldırılarda bulunur. Savaşın ortasında duyuları keskinleşir. Mimarın hareketlerini okuyabilir. Mimar uyum yeteneğine şaşırır. Yavaş yavaş mimarı alt etmeye başlar. Mimar tüm heykeller onu durdurmak için yeniden kaldırır. Nesne kontrol yeteneğini kullanarak şövalyeleri etkisiz hale getirir ve Tanrı'nın kollarını keser. 2 dakikası kalmıştır. Tekrar çarpıştıklarında mimar yenilgiyi kabul eder. Cevabın onun içinde olduğunu söyler. Hafızasında saklanan veriler geri alınacak. Kabul ediyor musun? Kabul ettikten sonra tüm oda parlak bir şekilde ışıldar. Sung Jin-woo diğer dünyayı görür. Tüm canavarlar bir yere bakıyor. Gökyüzü portallarla dolu. Bir grup kutsal şövalye portallardan çıkmaya başlar. Tüm canavarlar gümüş askerlere karşı savaşmak için toplanmıştır. Bu, savaş ve şiddetin tam bir tezahürü. Gümüş askerler ezici şekilde kazanmak üzereyken birisi ortaya çıkar. Sung Jin-woo, gölge lordunu görmekten şaşkına döner. Gölgeler temelde ölümsüzler. Gümüş ve siyah ordular savaş alanında iç içe geçer. Çığlıklar gökyüzünü kaplar. Tapınağın kapılarının dışında S-Rank avcıları gelmiştir. Kapıları açtıklarında sadece enkaz vardır. Mimar insanları karşılar. O şey nasıl konuşabiliyor?
Onlara sessiz olmalarını, önemli bir şeyi böldüklerini söyler. Sung Jin-Woo'nun ifadesiz bir şekilde ayakta durduğunu görmek onları şaşırtır. Mimar hamlesini yapar ve onları Lord'a sunacağını söyler. Öteki tarafta iki portal açılmıştır. Biri şeytanların klanından, diğeri ise canavarların. Choi Jongin onlara geri çekilmelerini söyler çünkü heykeller uyanmaktadır. Mimar onlara eğer hayatta kalabilirlerse Lord'un doğuşunu izlemelerine izin vereceğini söyler. O da lazerden şiddetle sarsılır. Diğer avcılar heykellere saldırırken heykellerin düşündüklerinden daha güçlü olduklarını fark ederler. Choi Jongin büyüsünün onlara bir etkisi olmadığı için şaşkındır. Durumu analiz ederken Sung Jin-Woo'yu uyandırmak zorunda olduklarını fark eder ama engellenir. Lord'u uyandırmaya kim cüret eder? Avcılar onu geri iter. Wo Jin-chul onu uyandırması için Chai Hae-in'e seslenir. Sung Jin-woo savaşın sonunu görür. İç savaş çıkmıştır ve diğer lordlar Gölge Lord'una ihanet etmektedir. Gölge Monarşi iblisi boynundan yakalar ve iblis lordunun ihanetini affetmez. Şeytan Kral Baran mı? Nasıl fark etmez? Sung Jin-woo'nun ikinci bir kalbi var. Daha fazla gümüş asker geliyor gibi görünüyor. Cha Hae-in heykeli geçmekte zorlanır. Mimar savaşı zevkle izlerken güler. Cha Hae-in hayati bir yara alır. Heykel, insanların hepsinin aynı olduğundan tüm çabaları boşa bulur. Mimarın yüzünde büyü patlar. Choi Jongin, hayatta kalmalarının tek yolunun Sung Jin-woo'yu uyandırmak olduğunu söyler. Cha Hae-in, Jin-woo'ya doğru koşar ama pusuya düşer. Mimar önünde belirir ve ona Sung Jin-woo ile bağlantısını sorar. Cha Hae-in, arkadaş der. Mimar ona şans vermeye karar verir ama kalan herkesi öldürecektir. Cümlesini bitirmeden Sung Jin-woo çene çizgisini kırar. Vücuduna ne yaptı? Hepsi rahatlar. Heykel, Gölge Lord'unun dirilmediğine şaşırır ama Sung Jin-woo hala sağlamdır. İnanılmaz derecede daha güçlü olduğunu fark eder. Niye oyuncu olduğunu ve niyetini sorar ya da ölecektir. Mimar eğer onu öldürürse E-rank bir avcı olacağını söyler. Sung Jin-woo bunu hiç umursamaz. Paniklerken mimar sisteme erişmeye çalışır ama izni reddedilir. Sung Jin-woo zaten sistemi yutacağını söylemiştir. Bir anda mimarı öldürür. Mimar olmadan önce ona lanet okur. Sonunda zindandan çıkarlar. Wo Jin-chul yardımı kendi talep ettiğini belirtir ama üzgün hisseder. Ama en büyük soru, Sung Jin-woo çift zindanın varlığını nasıl tekrar bulabildiği. Zindanın onu çağırdığını söyler. Cha Hae-in, Jin-woo'ya iyi olup olmadığını sorar. Jin-woo iyi olduğunu söylerken yere yığılır.
Sung Jin-Woo'nun babası yukarıdan onları izlemektedir. Hastanede uyanır. Jinho ona 3 gündür uyuduğunu açıklar. Jin-Woo, Japonya'daki S kademe zindanı hakkında sorar. Yuri Orlov, Japonya'daki S kademe kapıya, zindan kırılması durumunda canavarların geçişini engellemek için bariyer örer. Ama o sırada dev bir canavar belirir. Bir hamlede bariyeri yok eder. Yuri Orlov canavar tarafından yenmiştir. Tanklar devlere karşı işe yaramaz. Sonra S seviye avcılar hamle yapar. Devin gözlerini hedef alırlar ama dev hızlı tepki verir. Böylesine büyük bir dev nasıl bu kadar çevik olabilir? Haberleri izleyen Sung Jin-woo, bu böyle devam ederse tüm Asya'nın yok olabileceğini öngörür. Ancak kız kardeşi onun gitmesini istemez, endişelenmemesini söyler.